Hayder Gazze'de sıcak yemek veriyor. İsrail zulmüne direnen Müslüman kardeşlerimize bölgedeki imkanlar doğrultusunda yerel derneklerin işbirliğiyle yardım ulaştırmaya devam ediyoruz. Gazze yazıp 7153'e SMS gönderilerek 60 TL bağışlayabilirsiniz. Allah Teala Gazze'ye en yakın zamanda yardımlarını irsal eylesin de bizden iyi yemeklerle onları nimetlenmeye muvaffak eylesin. Amin.
Defalarca ihlal edilen ateşkeslere, soykırıma dönen saldırılara rağmen umudun, inancın ve direnişin simgesidir bu kadim topraklar. Hayder olarak asrın direnişine imza atan Gazze'li kardeşlerimize umut oluyor, Kuzey ve Güney Gazze'de her gün toplam 10.000 kişilik sıcak yemek üretiyoruz. Bir öğün yemek bedeli 60 TL. Gazze yazıp 7153'e SMS göndererek 60 TL bağışlayabilirsiniz. 0212 923 1 923 ahmetyesevi.org.tr.